Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda size hobi bahçemizi tanıtmıştım. Ee, hobi bahçelerinde oluşabilecek olumsuzluklardan bahsetmiştim. Bu olumsuzluklara değinmiştim ve bu ilerleyen günlerde de bu olumsuzluklara yönelik tedbirler geliştireceğimi söylemiştim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir hatırlarsak bakın çileklerimiz. Çileklerimiz bugün alınacak, toplanacak bazı meyveler var. Marullarımız. Şimdi o gün bahsettiğimde şurada bakın bir salatalık bitkimiz var, fidemiz ve görüldüğü gibi böceklenmiş. E, şu fidemiz de aynı şekildeydi. Ancak ben buna organik olarak yapmış olduğumuz ilaç neticesinde birkaç gün deneyerek bu hale getirmeyi sağladım. Şimdi diğerlerine de aynı uygulamayı yapacağım. Bakın şu şekilde uygulamayla, yani şöyle böcek oluşan bölgelere, özellikle tomurcuk bitkinin uzama sağlayan noktalarında çok geniş bir şekilde yer alıyor. Ve burada da var o gördüğü gibi. Bunları da hep ilaçladım. Bu organik ilacımızla. Şuralarda var görüyorsunuz. Fidelerimiz bu şekilde. Ee, şurada görüyorsunuz bakın bu fidemizde e, sebze vermeye başladı. Bir tane salatalığımız oluşmuş. Görüyorsunuz. E, biberlerimiz gelişmedi. Bu biberlere yönelik ilerleyen günlerde zaten detaylı bir çalışmayı yine edindiğim bilgiler çerçevesinde sizlerle paylaşacağım. Görüyorsunuz. Onları da ilaçlıyorum. Şurada yine domates fidelerimiz var. Bakın. Şu domatesimizde de bir olumsuzluklar yaşanmış. Biraz ilaçlayalım. Ondan sonra da domateslere bir el atacağız. Şurada var. Görüldüğü gibi böyle bu şekilde ilaçlamamızı sürdürelim. Görüldüğü gibi bazı sorumluluk, olumsuzluklar var. Bu olumsuzlukları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Görüldüğü gibi bunları da şuralarına ilaçlayalım.
Gerçekten bu fidelerin bakımı biraz zahmetli iş arkadaşlar. Sürekli bakmak lazım. Her türlü olumsuzlukta müdahale etmek gerekiyor. Ufak tefek böceklenmeler olabiliyor. Bunları ortadan kaldırmaya yönelik bu çalışmamızı gerçekleştirelim. Şunları da hallettik mi? Bu ilacımızın işe yarayıp yaramadığını önümüzdeki günlerde daha net anlayacağız. Karpuzlar görüyorsunuz. Oldukça iyi. Şimdi gelelim. Şimdi gelelim diğer. Evet arkadaşlar, şimdi de domates fidelerinin yere değen yapraklarını almaya çalışacağım. Çünkü onlar e, topraktan bazı e, olumsuzlukların fideye geçmesine sebep oluyorlar. Şimdi şuradan bakalım. Yere değen yaprakları gördüğünüz gibi alıyorum. Burada da var mı? Bakalım. Evet, bunu temizledik. Şuna bakalım. Evet, görüyorsunuz, bakın toprağın içine kadar girmiş yaprak ve buralardan bunlara hastalık bulaştırabiliyor. Görüldüğü gibi. Gördüğünüz gibi bu da temizlendi. Şu kaldı.
Evet. Şuna geçelim. Sonra da bunların yanına bir sopa dikerek ipe sarılmalarını sağlayacağız. Bakalım olacak mı? Şuna gelelim. Bak bu özellikle çok karışık. Şuna bakalım biraz da. Evet, şunda da çok var görüyorsunuz. Hep toprakla karışmış. Daha önce bunu söylemiştim. Evet, bugünkü bu da, bu da temizlendi. Şuna bakalım.
Baba videoyu çekiyor mu?
Bu da temiz. Şunda var. Evet, şurada var.
Evet, bu şekilde domateslerimizi temizledik diyebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar. Önümüzdeki diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bahçemizin durumu bu. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.